Merhaba, Hipnotik Hikayeler kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Köklerden Taçlara adlı hikayeyi değerin içsel hasadı çalışması olarak deneyimleyeceksiniz. Şimdi bulunduğun koltuğa rahatça yerleşebilirsin. Ve belki nefesinin doğal ritmine kulak verebilirsin. Çünkü bugün seninle paylaşacağım hikaye köklerle ilgili ve taçlarla ve arada kalan o mucizevi büyümeyle. Gözlerini istersen yavaşça kapatabilirsin ya da bakışını yumuşak bir noktaya bırakabilirsin. Nasıl rahat hissedersen. Çünkü bazı gerçekler gözler kapalıyken daha net hissedilir. Ve bazı değerler sadece içe bakıldığında görünür hale gelir. Şimdi bir ağaç hayal et. Ama bu ağacı dışarıda değil, içinde hayal et. Kalbinin tam merkezinde kök salmış bir ağaç. Ve ben sana bu ağacın hikayesini anlatacağım. Çünkü belki sen de kendi iç ağacının ne kadar derin köklere ve ne kadar yüksek dallara sahip olduğunu şimdi hatırlamaya hazırsın.
İçimdeki bu ağacın çok uzun zaman sadece küçük bir filiz olduğunu sanıyordum. Zayıf, narin, rüzgarda sallanan ve her fırtınada belki de büyümemem gerek diye düşünüyordum. Belki bu toprak benim gibi bir ağaç için yeterince iyi değil. Ama bilmiyordum ki toprağın kalitesi ağacın köklerinin derinliğine bağlıdır. Bir gün kurak bir mevsim geldi. Diğer bitkiler solmaya başladı. Ama benim küçük ağacım hala ayaktaydı. Merak ettim. Nasıl hayatta kalıyor? Ve toprağı kazmaya karar verdim. Bazen en zor zamanlar bize en derin gerçekleri gösterir. Kazdıkça gördüm ki ağacımın kökleri sanılandan çok daha derine iniyordu. İnce ama inatçı ve çok uzun. Ve köklerin ucunda minik su kaynaklarına ulaşmışlardı. Ben farkında bile değilken ağacım kendi kaynağını bulmuştu. En zayıf görünen aslında belki de en dirençli olandı. Belki sen de bazen kendini küçük ve narin hissedersin. Ama şimdi sadece bir an için kendi içindeki o derin kökleri hayal et. Çünkü onlar sen farkında olmasan da hep oradaydı.
Ve şimdi omuzlarından yavaşça bir yük kalktığını hissedebilirsin. Hafifleme, rahatlama. Bu senin ilk yeni çapan. Omuzlarındaki hafiflik ve güven. Çünkü sen zaten hayatta kalmak için gereken her şeye sahipsin. Ağacın büyüdükçe gövdesi kalınlaştı ve bir gün kabuğunda bir yara oluştu. Bir fırtınada bir dal düşmüş ve çizik bırakmıştı. Üzüldüm. Artık kusurlu diye düşündüm. Ağacımın değeri azaldı. Ama bir yaşlı bahçıvan bana dedi ki, ağacın değeri yaralarında değil, halkalarında saklıdır. Merak ettim ve ağacı dikkatlice inceledim. Gövdenin kesitine baktığımda gördüm ki her halka bir yılı anlatıyordu. Kalın halkalar bol yağmurlu yıllar, ince halkalar kurak zamanlar. Ve o yaranın olduğu yerde halkalar özellikle kalındı. Çünkü ağaç yaralandığı yerde daha güçlü büyümüştü. Belki de kusur dediğimiz şeyler aslında bizim güçlenme noktalarımızdır. Ve işte o zaman fark ettim. Her başarısızlığım, her hayal kırıklığım, her yapamadığımım aslında gövdemdeki bir halkaydı.
Ve o halkalar beni daha değerli kılıyordu. Çünkü dayanıklılık bir değer ölçüsüdür. Belki sen de şu anda geçmişteki bazı yaralarını düşünüyorsun. Ama şimdi onları farklı görmeyi deneyebilirsin. Onlar senin halkaların, senin dayanıklılığının kanıtı. Ve şimdi alnına hafifçe dokun ve hisset. Orada bir bilgelik ışığı. Bu senin ikinci yeni çapan. Alındaki anlayış ve değer bilinci. Çünkü senin geçmişin seni kusurlu değil, değerli yapar. Ağacım artık güçlüydü. Ama bir sorun vardı. Meyve vermiyordu. Her bahar çiçek açıyor ama meyveye dönüşmeden dökülüyordu. Dallarım yeterince güçlü değil diye düşündüm. Belki de meyve vermeye layık değilim. Ama gerçek şuydu. Ağaç meyve vermeye hazırdı. Sadece kendine izin vermiyordu. Bir bahar günü bir arı kondu çiçeklerime ve ben içimden bir ses duydum. Bırak, ol. Sanki ağaç kendi kendine konuşuyordu.
Ben bir meşe ağacıyım ve meşe palamudu vermek benim doğamda var. Ben bunu yapabilirim. Çünkü ben bunun için yaratıldım. Layık olmak bir şeyi hak etmek değil, onun doğal bir parçası olmaktır. Ve o bahar ilk kez meyve verdim. Küçük, mükemmel olmayan ama gerçek meyveler. Ve her meyve içinde yeni bir ağaç potansiyeli taşıyordu. Verdikçe çoğalıyordum. Verdikçe daha çok alıyordum. Çünkü doğanın matematiği böyle işliyordu. Belki sen de bazen yeterince iyi değilim diye düşünüyorsun. Ama şimdi şunu hayal et. Sen zaten meyve vermek için yaratıldın. Senin doğanda vermek var. Ve verdiğinde doğal olarak alırsın. Şimdi solar plexus bölgene, yani göbeğinin üzerine elini koy ve hisset. Orada bir doluluk, bir hak etme duygusu. Bu senin üçüncü yeni çapan. Solar plexus'taki layık olma hissi. Çünkü sen doğanın bir parçasısın ve doğa sana zaten her şeyi vermiş. Artık ağacım tam anlamıyla bir ağaçtı. Kökleri derinde, gövdesi sağlam, dalları meyve dolu. Ama bir şey eksikti.
Güneş ışığı tacıma ulaşmıyordu. Çünkü etrafımda daha büyük ağaçlar vardı ve ben onlar daha değerli, onlar daha çok güneşi hak ediyor diye düşündüm. Ta ki bir gün bir fırtına o büyük ağaçlardan birini devirene kadar. Ve işte o zaman güneş ilk kez doğrudan tacıma vurdu. Sıcak, parlak, hayat veren. Ve ben güneşi hissettikçe daha çok büyüdüm. Daha çok meyve verdim, daha canlı oldum. Güneş sadece bazılarını değil, zamanı ve sırası gelen herkesi ısıtır. Sadece sen onu almayı kabul etmeli ve hazır hissetmelisin. Ve anladım ki para, refah, iyi şeyler güneş gibiydi. Herkes için var, sınırsız, bol. Sadece tacını ona doğru çevirmen gerekiyordu. Ve layık olmak tacını güneşe çevirmekten başka bir şey değildi. Belki sen de bazen başkaları daha çok hak ediyor diye düşünüyorsun. Ama şimdi hayal et. Güneş senin tacına da vuruyor. Sıcak, parlak, bol. Ve sen onu almayı seçiyorsun. Çünkü sen onun için yaratıldın. Şimdi başının üzerinde bir taç olduğunu hayal et. Ve o tacın güneşten aldığı ışığı tüm bedenine yaydığını hisset. Bu senin dördüncü çapan.
Taçtaki bolluk ve layık olma hissi. Artık ben sadece bir ağaç değildim. Ben bir ormanın başlangıcıydım. Çünkü meyvelerim düştü, toprağa karıştı ve yeni filizler verdi. Önce bir, sonra iki, sonra 10 filiz. Ve her filiz benim genlerimi taşıyordu. Ama aynı değildi. Bazısı daha uzun, bazısı daha gür, bazısı daha çok meyve veriyordu. Ve bil ki sen, sadece sen olduğunda en değerlisin. Taklit ettiğinde değil. Ve işte o zaman en büyük dersi öğrendim. Değer karşılaştırmada değil, kendinde saklıydı. Ve layık olmak bir standarda uymak değil, kendi standardını yaratmaktı. Çünkü orman tek tip ağaçlardan oluşmaz. Orman çeşitlilikten güç alır ve her ağaç kendi yetenekleriyle ormana değer katar. Ben, ben olduğum için değerliyim. Ben var olduğum için yeterliyim ve ben, ben olduğum için her şeye layığım. Belki sen de şu anda bunu hissedebilirsin. Kendi iç ormanının büyümeye başladığını ve senin sadece sen olarak mükemmel olduğunu. Şimdi hikayenin sonuna geliyoruz. Ama senin hikayen asla bitmeyecek. Çünkü sen Her gün biraz daha büyüyeceksin. Her mevsim yeni halkalar ekleyeceksin. Her bahar yeni meyveler vereceksin. Ve her güneş doğuşunda tacını biraz daha ışığa çevireceksin. Ama bazen unutacaksın. Bazen yeterince iyi değilim diyeceksin. Bazen başkaları daha layık diye düşüneceksin. İşte o zaman omuzlarına dön, dokun ve hafifliği hatırla. Alnına dokun ve değerini hatırla. Solar plexusuna dokun, göbeğinin üst kısmına ve layık olduğunu hatırla ve tacını hisset ve bolluğunu hatırla. Çünkü çapaların hep orada seni gerçekliğine götürecek. Şimdi derin bir nefes al. Yavaşça bulunduğun odaya dönmeye başla. Ama iç ormanını da beraberinde getir. Çünkü o hep seninle. Ayak parmaklarını hissedebilirsin. Ellerini yavaşça hareket ettirebilirsin. Nefesin biraz derinleşebilir ve gözlerini yavaşça açmaya hazırlan. Ama bil ki gözlerini açtığında bir şey değişmiş olacak. Çünkü sen artık sadece bir tohum değilsin. Sen büyüyen bir ağacım ve sen değerlisin. Sen yeterlisin ve sen her şeye layıksın. Bu bilgi artık senin hücrelerinde, köklerinde, gövdende, dallarında ve her nefesinde bu gerçeği doğrulayacaksın. Ben değerliyim.
Çünkü varım. Ben yeterliyim. Çünkü büyüyorum. Ben layığım. Çünkü doğanın bir parçasıyım. Ve para, refah, iyi şeyler doğal olarak bana akar. Çünkü ben onları almayı kabul ediyorum. Şimdi gözlerini aç, taze, güçlü ve değerli hissederek. Burada ve şimdi. Kendine hoş geldin. Bu kaydı en az 7 gün dinlediğinde bu duygularının her bir hücrene kadar yerleştiğini hissediyor ve hayatındaki dönüşümleri gözlemliyor olacaksın. Her gece uyumadan önce bu ses kaydını bilinçli ya da bilinç dışı dinle ve mucizelere tanık ol. Aşkla, sevgiyle. Ve şimdi bedeninin bu hissi tanımaya başladığını fark etmene gerek yok. Çünkü her gece bu sesle birlikte aynı yerden tekrar açılacak. Aynı hikayeyi en az 21 gün aynı saatlerde tekrar et. 21 gün tamamlandığında fark ettiğin şeyi yorumlara yazabilirsin. Bu tür içeriklerin devamı için kanala abone olabilir, bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsin. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.